Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Onun gizli saklısı nedir? Üçgen ilişkide misiniz? Normal ilişkide misiniz? Fark etmez. Bütün ilişkiler içinde. Ee, kendinizi niyet edin. Niyet edin bakalım. Karşı tarafa da kendinizde isminizi, anne ismine ihtiyacı yoktur. Kendi isminizi, onun ismini söylüyorsunuz. Açılıma devam ediyoruz. Genel bakım. Genel bakım burada herkes için açılıyor. Mehmet için, Fatih için, Ali için açılmıyor. Anladınız? Şahsen sizin için açılmıyor. Şahsi bakım istiyorsunuzsa beni arıyorsunuz. Diyorsunuz ki Nazlı abla, tarot açtırmak istiyorum. He, tarot açtırmak istiyorsunuzsa fiyatını söylüyorum. Evet, gələk fiyat konusuna. Benim fiyatlarım aşırı yüksektir. Ona göre gelin. Gücünüz yeterse buyurun, gücünüz yetmiyorsa kimse cebinize girmiyor. Arkadaşlar, Hristiyan büyücüsüyüm ben. Bunu yeni gelenlere söylüyorum. Beni tanıyanlar için malumat vermiyorum. Zaten her gelen birinci videomdan görüyor beni. Bu videodan görüyor. Sonra iniyor benim o bir videolarıma ya da ki inmiyor, çıxıp gidiyor. Yani olabilir ki hiç hoşlanmasın. Bu normaldir. İnsan insanı mecburi sevemez. Ee, yeni gelenler, ben Hristiyan büyücüsüyüm. Yahudi, Rus, Şaman, Gürcü. Esasen her zaman söylüyorum, voodoo bebekle çalışıyorum. Voodoo bebek nedir? Voodoo bebek mumdan bebek oluyor ya da bezden. Her büyücünün kendi çalışma şekli var ki benim voodoo bebeğim mumdan bebektir. Bunun hakkında çok malumat vermişim ama yine vermek istiyorum. Çünkü bazıları o videoları görmüyorlar. Ee, niye mumdan çalışıyorum? Çünkü mum asırlarla bozulmayan bir şeydir. Ona göre de siz sorduğunuz ki, sorduğunuzdaki ömürlük bir büyü müdür? Evet, bu rahmete gidene kadar sizin ve karşı tarafın, esasen de karşı tarafa yapılıyor bu büyü. Onun üzerinde gidecektir. Arkadaşlar, bunun bozulma mümkün değil. Şimdi diyeceksiniz ki başka büyücü bozamaz mı? Hayır. Benim büyümü çok zor arkadaşlar. Bozulması aşırı zordur ve o birilerine demiyorum ama onlar hiç bozamıyorlar. Bırak o bo- zor bozmanı. Ben insan var ki energetikasından aslında. Mesela bu boyda mumdu, biraz daha yüksek siyah renkte de. Onu Rusya'dan getiriyorum. O mum bende mesela diyorum ha, anında anlamayın kendiniz hakkında. Bende yarım saate bozuluyorsa insan var ki energetikası ya da büyüsü o kadar güçlü tutup ki onunki beş güne altı güne bozulabilir. Evet. Çok zor. Yani ona göre diyorum ki ben de çok zorlukla bozabiliyorum. Arkadaşlar e, geçelim o energetika meselesine. Büyü nasıl çalışıyor? Büyü sizin energetikanızdan çalışıyor. Energetika insanın ruhunda, vücudunda, insan bütünlükle enerji topu, topudur. Enerji topudur. Enerji topu ne demektir? Yani biz hatta gece uyuduğumuzda, elimizi saçımıza vurduğumuzda ne hissettiniz mi ki çırt çırt ses gelsin? Ya suya vuranda elimizi bize elektrik çarpsın.
Böyle şeyler, çünkü bizde biz insan enerjiden ibaretiz. Evet evet. Bazı insanlar var ki enerjilerini yönlendirebiliyorlar. Bazı insanlar var ki hiç enerjinin ne olduğunu bilmiyorlar. Mesela ben o insanlardanım ki kendi enerjimi ve auramı yönlendirebiliyorum. Anladınız? Geçenlerde canlılarımda, ona göre diyorum ki Instagram sayfasını takip edin. Canlılarımın bazısında ben zaten anlatıyorum. Auranızın ne renkte olmasını nasıl görmek lazım. Kendi enerjinizi nasıl yönlendirmek lazım. Neyse, bunlar ayrıca bir videoda tarot açılımına geçeceğiz. Hoşuna gitmeyen sayfamı terk, terk etsin lütfen. Ve eğer sabırsızsınızsa videonu böyle yönlendiriyorsunuz hızlı şekilde tarot açılımına geçebilirsiniz. Arkadaşlar ben hangi büyüler yapıyorum? Geri getirme, bağlama, ayırma, aşık etme, o enerji söhbətine ait ayrıca canlıya girip onun hakkında konuşacağız. Ee, evet arkadaşlar, e, tek o ayrılma, bağlama işlemler değil. Bunun içinde çakra temizliği. Her zaman söylüyorum, çakra temizliği o kadar önemlidir ki. Elə bir yeniden hayata geliyoruz. İnanın ki bu böyledir ha. Mesela ben yılda bir defa kendi çakralarımı mutlaka temizliyorum. Niye? O kadar kötü negatif enerjili insanlar var. Neyse, bu hakta çok uzun konuşmak istemiyorum. Şimdi geçelim e, hangi büyüleri yaptığıma. Bunun içinde alkol temizlemesi var, esrar temizlemesi var, insanın ahlakının temizlemesi var. Çocuk, büyük, eş, kaynana, kayınpeder, neyse de kendiniz anladınız. E, bunun içinde büyü temizlemeleri var ki ayrılacakta soruyorsunuz. Büyü temizliyor musunuz? Büyücü büyünü temizlemeyebilir. Bazılarınız diyorsunuz ki falan büyücüye gittim. Büyücü dedi ki sende büyü var. Ben onu temizleyemem. Temizlettir sonra gel büyü yapayım. O nasıl bir nasıl bir büyücü? Büyücü dediğin büyünü nasıl temizleyemez? E sen odaklanmışsın bir tane büyünü yapıyorum ezbere. Min adama yapmışsın. Ne direkt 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 aynı şeyini mi yapıyorsun? Mal mısın sen oğlum? Yani bunu demek zorundayım ama bu böyle. Yalandı demek ki. Neyse, benimle iletişime geçmek isteyenler lütfen bütün adreslerimde, TikTok'ta belki minden çok sayfam var. Hepsi benimdir. Ee, Instagram adresim altmış minlik sayfam var. altmış, altmış iki minlik, altmış üç minlik, artık ne bileyim ya. Sayfamı mutlaka takip edin. Çünkü her gün canlılara çıkıyorum. Elimden geldiğim kadar canlılara çıkmaya çalışıyorum. Ee, bunun üstünde YouTube kanalım var. YouTube kanalından takip edin beni. İki WhatsApp numaram bütün profil resimlerimin altında var. Geçelim bizim açılımıza. Bakalım onun gizli saklısı nedir? Kendinizi niyet edin, karşı tarafı niyet edin bakalım. Onun gizli saklısı nedir? Kimdir bu? Erkektir, kadındır, bir bakalım. Erkek görüyorum. Karşı taraf erkektir yine.
Baxdıran çoxu kadın oluyor zaten. Ee, o karar aşamasındadır. Avukat bile düşünüyor. Herhalde boşan üçgen ilişki görüyorum. Yani şu an modadır nedir anlamadım ki. Ee, evli bir erkektir. Size bakacağız. Siz evli misiniz? Bekar mısınız? Ee, siz evlisiniz ama elə böyle ayrı ayrı mı yaşıyorsunuz? Ya da bir evde yaşayıp elə bir ki hiç karı koca değilsiniz. Böyle bir şey görüyorum. Bu adam bir gidiyor bir geliyor. Bu nasıl bir ilişki anlamadım. Hə, uzak mesafe ilişkisidir. Bu adam çocuklarına aşırı derecede düşkündür. Onu söyleyeyim. Hmm, bu adamda aşırı büyü var. Aşırı büyü var. Ben büyü yaptığım insanlara demiyorum lütfen ya başlamayın gene. Abla sen dedin. Arkadaşlar size bakmıyorum lütfen. Büyü yaptıklarıma bakmıyorum. Normal insanlara. Siz büyülüsünüz artık. Karşı tarafta büyü görüyorum. Evet. Ee, ve bu büyü yeni yapılmıştır. Müslüman büyüsüdür. Kağıt üzerinde yazılmış. Ee, bilgisayar, telefon bu taraflarda gizledilmiş. Masa üzerine dikkat edilsin. Ee, evin içindedir. Evet. Aşk için yapılmış bağlama işlemidir. Evet. Müddətlidir. Yani zamanı var. iki ay, üç ay, beş ay sonra etkisini kaybedebilir. Evet. E, karısı gebe olabilir. Bu kimdirsə. Evet, karısı gebe olabilir. Siz bunu biliyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla uzun mesafe var. Çünkü uzak yol çıkıyor. Görüyor musunuz? Yol, tren. Evet. Konuşmalarınız var. Ara sıra konuşuyorsunuz. Çok böyle yani iç içe bir e, ilişki değil. Evet. Tamam, kadın bekliyor ama erkekten onu görmüyorum. Erkek aileye daha bağlıdır. Evet. Aşırı derecede erkeğin sana cinsel bağlanması var. Onu diyeyim ama dengesiz bir erkektir. Hiç kendisi de bilmiyor ne yaptığını. Ee, baxaq görə səndən ne gizletiyor. Bunu bilmek istiyorum. Ee, ben sana bir şey diyeyim mi? Depresyondadır. Bunu gizletiyor senden. O e, bazen öyle bir depresyona giriyor ki bunu dille anlatmak istiyor. Dolayı yollardan ama anlatamıyor. Çıkacak bu depresyon. Ailesiyle alakalı depresyondadır. Evet, derdi çoktur onu diyeyim. Ee, karısı tarafından ihanet olmuş. İhanet çıktı. Karısı tarafından ihanet olmuş. Oo, Allah Allah. Sevdiği kadın cadı olabilir. Evet. Evet. E, sevdiği kadın ikisine de koruma koymuş. Onu da diyeyim. Evet, elə belki de sevdiği kadın yapıyor buna büyünü gördüğüm kadarıyla. Ama iyi değil. Onu diyeyim ki insanın hayat tarzı hiç güzel değil. Onu diyeyim. Böyle kafa gidip geliyor. Bir ara, bir ara seni suçluyor. Bir ara eşini suçluyor. Ne bileyim bak böyle karışık bir durumdadır. İndi bir de bakacağım görək. Gizlətdiyi nədir? O dediğim gibi elə bir ki bir stres içindedir. Bir üzgünlük içindedir ama onu gizletmeye çalışıyor. Evet.
Bakalım sana karşı duyguları nedir? Duyguların nedir? <laughs> Aşk. Aşk. Yani bazılarını düşünebilirsiniz ki bu kadar kartın içinden seçti. Hayır. Ben de bir ara sizin gibi düşünüyordum, biliyor musunuz? Acaba kartları üst üste koyuyorlar. Sonra istediğin kartı. Hayır bak gördün, direkt çıkarttım, kendisidir. İsterseniz böyle bak bakalım. Ne düşünüyor senin hakkında? Aramızda sınırlar var diyor. Ben zaten canlılarımda da böyleyim ha, onu da söyleyeyim. Canlılarda bakmadan direkt cevap veriyorum. Ne olacak sizin sonunuz? Yolu kaybetmişsiniz, bilmiyorsunuz. Kompas yolu gösterir. E yine de <coughs> ikiniz de para kazanan birisiniz. E, ben size bir şey diyeyim mi? Son çok güzel olacak. Çünkü burada aşk var. Vallahi o mektubuydu. Evet, zaten anahtar sizin elinizdedir. Öyle görüyorum. Evet, güneş, sonunda mutluluk var. Alın kabul edin arkadaşlar.